Ne, neden beni reddediyorsunuz?
Bir şey söylüyordum, tam o ara attın.
Hayırdır, Teksas'ta mısınız?
Hayır değilim. Dip boyam geldi, ben de şapka takmaya başladım.
Bu, ya bu tarzınızın sebebi dip boyası mı sadece? Ne yapıyordunuz?
Bir de bugün işte fotoğraf falan çekiliyordum, böyleydim o yüzden.
Ne yapıyordunuz?
Fotoğraf falan çekildim bugün de sonra eve geldim, yayın açtım direkt.
Ne fotoğrafı? Ya sesi gidiyor kızın ya. Hücresele geçemiyor musun?
Zaten hücreseldeyim. Duyuyor musun?
Sesin, aralarda sesin gidiyor.
Şu an duyuyor musun? Ortak yayından dolayı oluyor.
Duyuyorum. Saçının bir tarafının rengi başka, bir tarafının rengi başka mı?
Evet, bu taraf yeşilimsi bir şeye döndü. Maviydi. Bu tarafta pembe.
Neden?
Mavi pembe.
Tamam, saçını neden mavi pembe yapıyorsun kızım? Neden?
Can sıkıntısı. Yo.
Baban nerede senin?
Sakarya.
Sakaryalı babanın mavi saçlı kızı mı olur? Baban demiyor mu kızım bu saç ne diye? Parmaklarına da değişik değişik. Tarikat mısınız siz?
Evet, biz tarikatız.
Yaş kaç?
Ben değişik bir modelim. yirmi üç yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Maşallah. otuz bir yaşındayım ben de.
Maşallah.
Gösteriyor muyum? Aşağıya okuma sakın. Chat'i okuma. Chat'i okuma.
Ama okuyorsun geliyor.
Ne okudun? Tamam, okuma o kelimeyi.
Tamam.
Ne yapıyorsun şu an? Evde misin? Oturuyor musun?
Evet, şu an evdeyim, oturuyorum.
Çok güzel. Benimle yarışmak istiyor musun?
Yo.
Cezalı yarış değil. Doğruluk mu cesaret mi oynayacağız sadece?
Yo.
Ee, ee, ölüm demek.
Yo.
Ölüm demek. Ne lan bu ya ya? Tavra bak. Niye böyle konuşuyorsun?
Vallahi çok yorgunum zaten. Çok uzun bir yayın açmayacaktım.
Soru soracaktık birbirimize sadece.
Ama ben... soracağım soru yok ki ya.
Nasıl yani?
Aşağıdakileri sorarım, kalırsın öyle.
Tam aşağıdakiler sorsun gerekirse.
Ama yeneceksin ki.
Soru soracağız birbirimize. Yarışmayacağız diyorum. Ayşegül Hanım.
Tamam. Okey, tamam.
İstanbul'da mısınız?
Evet, İstanbul'dayım.
Avrupa yakası mı?
Evet, Avrupa yakası.
Yakın mı Mecidiyeköy Osman Bey Nişantaşı tarafına?
Eh işte. Aslında öyle tahmin ettiğin yerler değil. Daha keko yerler.
Estağfurullah. Erkek arkadaşınız var mı?
<laughs> Hayır yok.
Çok güzel.
Çok güzel. Mükemmel. Sen ne tarafta oturuyorsun?
Ben Feriköy Nişantaşı'ndayım. Arkadaşlar bir deniyorum şu anda. Bir saniye.
Bugün neredeymişsin sen? Artık söyle şunu.
Söylemem bugün nerede olduğumu. Bugün açılışımız vardı.
Ne için teşekkür ederim.
Arkadaşlar söylemiyor, benim suçum yok.
Açılışımız vardı bugün. Uzun süre sonra açılış yaptık. Kurdele kestik. Haberiniz olsun Ayşegül Hanım. Bakın bu kadar özel hayatım detaylandırılmaz aşağıda. Kim olduğuna kadar yazıyorsunuz ya. Bu kadar ama artık gerçekten özel hayata hakaret arkadaşlar. Ayşegül.
Efendim.
Hadi karşılıklı birbirimize sorular soralım. Üç tane.
Osman teşekkürler.
Ha- hazır mısın? He?
Tamam olur.
Soruyorum, hazır mısın?
Sor bakalım.
Hiç TikTok'tan birisiyle ilişki yaşadın mı?
Hayır yaşamadım.
Hiç.
Hayır.
El ele tutuşma bile olmadı.
Hayır. Olmadı.
Peki tamam, sen bana sor.
Sen bir TikTokçuyla bir şey yaşadın mı?
Ya bu biraz yaratıcı ol.
Ya bana ne?
Güzel bir soru sor. Güzel soru sor.
Ben sana dedim aklımda soru yok dedim.
Aşağıdan yardım al.
Hülya'yı sor diyorlar. Hülya kim?
Hülya benim kız arkadaşım.
Hı.
Kendisiyle devamlı tost yapıyoruz. Çok tatlı birisi Hülya. Tanıyor musun?
Hı hı.
Damacanayla su döktü memelerine.
Hiç tanımıyorum.
Ne?
Tanımıyorum, görmedim.
Oğlum sen Van Helsing gibi gözüküyorsun ya. Şu şapkanı çıkart ya. Van Helsing gibi gözüküyorsun. Ha? Tamam bak ne güzel. Tamam gelmiş.
Oldu mu?
Dip boya. Eğil bakayım. Oo bayağı gelmiş. Otobana E beşe benziyor kafan şu an. Yemin ederim.
Hı.
Vallahi orası trafik olmuş şu anda ya. E bakayım biraz. Kızım orada yemin ederim park yeri var şu an. Oo aşağılar park yeri ya. Hemen boyat.
Ya ne yapayım ya? Yapacak bir şey yok. Kolay mı zannettin?
Evet doğru. Kendi rengine de dönemiyorsun. Anladığım kadarıyla.
Kendi rengime dönemem ya. Sevmiyorum.
Benim de kendi rengim değil. Ciddi söylüyorum.
Beyaz mı normalde saçın?
Hayır kızıl. Kendi rengim. Bu siyah boyuyorum. Evet. Olamaz mı lan? İskandinav babam. Soruyorum Ayşegül. Soruyorum.
Sor bakalım.
En son ne zaman hayatında birisi oldu?
Bir sene önce.
Ve hayatındaki o kişiyle bir şey oldu en son ne zaman?
Bir sene önce?
Bir senedir kimse yok mu hayatında?
Hayır yok.
Hiç, sıfır.
Ee, yok.
El ele tutuşma bile olmadı.
Hayır olmadı.
Bir senedir.
Evet yok.
Manastıra mı kapandın?
Şey mi?
Manastıra mı kapandın?
Elimi tutar mısın?
Bak Simay diye bir arkadaşım var şu an burada.
Göster çabuk. Çabuk göster.
Hayır, şeyler yaşanıyor.
Tam göster Simay'ı.
Ben çıkmıyorum.
Simay gözükmeyi sevmiyor.
Oğlum Simay. Simay <laughs> göstersene Simay'ı ya. Simay eline bakılırsa çok güzelsin. Ne olur çok merak ettim seni.
Şapşal. Ay.
Bir göster ya.
No.
Simay.
Kendini göstermeyi sevmiyor.
Peki tamam. Soruyor musun Ayşegül? Of Simay'a bak yazıyorlar.
Hmm.
Elini gördünüz sadece lan.
Ama aşağıdakilerden yardım alacağım.
Sor. Tamam al. Simay'la bir, Simay'ı biraz kenardan göster ya.
Ulan çeviriyorsun.
Çok merak ettim Simay'ı.
İsmail gözükmek istemiyor ama ne yapayım ki?
Simay. Oğlum ne Simay'ı lan?
Evet buyurun.
Ne Simay'ı? Göstersene şu Simay'ı ya.
Sevgiline söylediğin en büyük yalan neydi?
Bamya değilim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Parmak ya.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar şakaydı bak. Bunun ekran kaydını alıp paylaşmayın sakın. Sakın bak.
Lütfen lütfen alındı bile. Şu an alındı.
Simay.
Ne be?
Oo! <laughs> Lan göstersene kendini be.
Yeah. Erkek olmaz.
Ya lütfen ya.
Oğlum chat aylardır yalvarıyor.
Tamam sor Ayşegül.
<laughs> Öyle bir ihtimal yok.
Herkes yalvarıyor ama göstermiyor kendini.
Sor Ayşegül. Sor. Ne yalvarıyor herkes ya aylardır. Sor.
Sende sıra.
Ha doğru, sen sordun bana. Evet son sorular. Ne soralım Mert, aklında var mı bir şey?
Hı hı.
Ha? Ayşegül hiçbirisini aldattın mı hayatında?
Hayır, aldatmadım ama aldatıldım.
Hiç. Hiç aldatmaz.
Aldatıldım hem de çok kötü aldatıldım.
Kimle ve neyle aldatıldın?
Benim okulumdan bir kızla aldatıldım. Hem de konserdeyken aynı konserde arka masamda.
Yemin et, konser sırasında mı yapıyorlardı? Yemin et, kimin konseri?
Hayır öyle değil, normal aldatıldım yani. O da sevgili.
Mustafa Keser konseri mi?
Yok ya, normal ufak bir yerde bir sahne vardı.
Evet.
Yemekli konser.
Yemekli mi? Yemekli miydi erkek arkadaşın? Vay be, hem yemeği yedi hem karıyı yedi.
Yemekte bamya var. <laughs>
Ne diyor?
<laughs> Hayır.
Oğlum Simay ne diyorsun lan?
Yemekte bamya varmış dedim.
İyi bir gün yeriz beraber inşallah. Yüzünü görsek.
Abi ben bamya sevmiyorum.
Sor. Sor sor. Sor Ayşegül, son soruyu sor, gidiyorum. Ne soracaksın bakayım? Bomba bir şey sor hadi.
Hmm.
Simay'dan destek al. Simay çok uyanık.
Ay ne soralım?
Ben girmem o zaman.
O girmezmiş o topa.
Ne bamyaymış. Bitmedi bamya muhabbeti ya.
Aşağıdakilerin yazdıklarını sorarsam olmaz.
Sor. Hazar Bey, Ak Akdemir Esat, Murat, Aleyna.
Sor.
Ee, aynı anda en fazla kaç kızla konuşuldun? Yani konuşabildin.
Konuşabildim.
Evet.
Niye gülüyorsun Mert? Niye gülüyorsun? Yani şöyle söyleyeyim. Ben toplu mesaj attığım oldu aynı kızla. Aynı anda elli kıza. Aynı mesajı.
Aynı anda.
Aynen. Aynı anda elli kıza. Yani bugüne kadar üç bin kızla, üç bin kızla kahve içmişimdir.
Ayıcık için teşekkürler.
üç bin kızla. En az.
Maşallah. Allah arttırsın.
Evet. Bunu iki bin altı yüzü ama sonuçsuz sonuçlanmıştır. Evet. iki bin altı yüz, iki bin altı yüz ellisi. Ayşegül haberin olsun. Tamam aşağıya okuma da. Evet arkadaşlar ama sonuçsuz yani diyorum size.
Tamam.
Tarkan sümük yiyerek ağlıyor diyor. Peki. Sümüğünü yiyerek ağlıyor. Allah kahretsin. Nasıl bir fantazi bu ya? Ayşegül.
Efendim.
Tamam öpüyorum seni.
Tamam hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Bir öpücük at ne olacak?
Sen de kendine iyi bak.
Olmaz. Sanaldan atıyorum. Hadi bay bay. O saçını hemen boyat.
Bay bay.
Hemen boyat o saçını. Şapkasız dolaşma.
Tamam.
Ya. Aynı anda kaç kızla konuştun diyor.